Uşak Belediyesi 3 tane Kenan Bey Afyon'un yeraltı zincirinde önler ismi olduğunu söylüyor. Ondan sorduk size demiş. Söylenene göre Kenan olarak bilinen bir dolancı güvenliği kaldırıp götürmüş tarihi eserde demiş. Aga sen benim şu doju gördün mü aga? Aga sen onu bunu bırak, şu doju gördün mü sen aga? O. Lan bırak şimdi tarihi eseri meseri. Oğlum bu Sena vuruyor gibi de demiş çıkmıyor. Win 100 lose 100 okey lan gel. Win 100 lose tamam okey. Gel. Gel okey. Gel. Korkanın çocuğu olmaz beyler. Unutmayın. Bu hayatta risk alacaksınız. Beton ayranlı. <laughs> Bu hayatta risk alacak. Risk almadan olmaz. FM oynamıyorum yok. FM dediğin şey mi? Aha Allah'ydı. FM dediğin GTA mı oluyor? Ha? Poftiyor iyi ver. Sena'ya yatırtmadık. Bende Ignite var yalnız. Sena'da da Ignite var. Kafası. Sokacak galiba. İki Ignite sokacağız. Ulan ben heal alsam iyiymişmiş ya. Her neyse. Herifin bana finito. Aa! <laughs> 100 liraya adım adım devam. Ufuk ne oldu oğlum? Hayırdır ya, ne yapıyor oğlum bu? Okey. <laughs> Aa! Lan kill de bende kalmadı. Geri bas lan conta seni. Aa, aa, aa. Ona da okey oğlum Keno. Ona da okey oğlum Keno. Ne oldu, beni mi keseceksin? Ah, ah, Jesus Christ. Abi şu adamı alın başımdan ya. Aa. Aa. <laughs> Oh. Dog delirdi dog. Dog delirdi. Jarvan Dog deliren. Puşta buraya, puşta buraya. Puşta buraya, puşta buraya keke. Gergin dakikalar. Oğlum yapma. Şşş, şşş. Tamam baba kaçar. Baba kaçan Z. Burası boş. Oğlum ama oğlu. Kesip kesip adama veriyorsun killleri. Helal, Herald'ı da biz aldık. Okey. Bot lane nerede lan? Aha şuradan bir vurursaydım var ya. Harbi 160'da.
Ya gerizekalı. Ah öldü. Ah. Ah. Anasını teleporta bak. Oo 5-1-0 yazıyor. Hepsinin suçunu çocuğu bunlar. Lan aman dikkat oğlum. Gitti. Adamlar tırtıkladı kuleyi. Ezreal çok kassa ben bu Ezreal'a carry potansiyeli göremiyorum ya. Bro ne yapıyorsun brother? Brother anası yavaş vurun lan. Bu evlatları yavaş vurun. Dur dur Kaselin. Dal. Ezreal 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 Ezreal. Ah oğlum bana kim slow attı? Okey. Aha. Ah. <laughs> Tamamdır bu iş bu kadar, hadi bakalım. Lan ölme. Oh öyle yazdım. Bizim Wukong teleport mu attı buraya? Helal lan. Helal lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oy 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 oy. Çöplerden alınan bir kill yani. Zorlayarak moruk. Zorlanıp alınmış bir kill yani. Maksimum derecede. Maksimum gameplay'e ulaşıldı yani bu oyunda. Attık base'e. Çok sövüyor şu an Lux'a. <laughs> Helal oğlum çocuklar. Çok güzel oğlum. Ufuk hemen pes etme sen de ya. Biraz diren. Hemen pes edince olmadı. O tadı şeyi kaçtı. Belki comeback atarlar ha. <laughs> Sen hesaba yükle de 100 lirayı da hani izlersin. Sen bir yüklemeyi yap hesaba. O dursun öyle. Yanlış mı beyler? Ne oluyor orada? Okey. Oy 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 oy. Yüklemeyi yap sen Ufuk kardeş. Kaselim mi alacak? Alsın hadi. Hani hesapta dursun, en kötü babaya donate yani, anladın mı? <laughs> Aynen aynen Siro. En kötü babaya donate yani Ufuk, bilirsin. Malphite'ı flashlamamız lazım yoksa sıkıntı yaşarız. Ya da Banshee. Banshee de güzel olur. Ne yapacağız? Hadi Rek'Sai'ye de gidelim bakalım. Ulti yiyeceğiz kafamıza. Bu Malphite'da çok MR var yalnız. Çok MR var insanlarda. Bak Jarvan MR bot. Malphite MR bot. Oğlum Ezreal yardırıyor. Ve biz buradan kill mi veriyoruz cidden? Eoo! Aa, kastedim bro. Bro, please focus more ya. Çok öldü Conta. Av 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 av.
Heal at lan. Of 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 of. Güzel. Çok güzel lan. Alır mıyım oğlum? Kendimi TBF'de hissediyorum ya. Ne eksi 100 loading? Artı 100 loading. Ah. Ah. <laughs> Nerede bizim item? Ha, şundan alacağız. Mecai 10 olmuş. Cooldown'umuz %30'a vurdu ibre. %40'da can yakar. Can. Aha. Oğlum ne oluyor orada? Aa! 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 Baron, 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 baron. Herif Herald taşacak buraya ama. Barona gir. Tamam, o gitti oraya, geldim. Senin ananı bile itirim ben şimdi senin. Barona gir seriden. Abi al şunu, Malphite bir şey yapamaz ya. Al şunu. Malı. Ne yapabilecek Malphite? Oğlum ultiyi de çalmasın. Dalağınızı s**erim yani. Aa! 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 Drake çıkıyor, Drake çıkıyor. Buranın push'unu aldık. Okey. <laughs> Sik anasını bunun. Aa. Oğlum adamın canı inmiyor. Baba stun'a bak babanın. Hey hey hey. Oğlum Ezreal mi kesti beni? Jarvan kesmiş, güzel. Void geldi, Void geldi. Aa, Drake'i alsana o çocuğu. <laughs> Adam şu an tekilasını yudumladı. Baron guys. Baron dance. Abi bak dance yazıyorum ama. Baron dance. Time to Baron dance. Rek'Sai please bro. Herif durmadan AFK kalıyor ya. Time to Baron dance. Baron. Ne oluyor orada? Kes şunu. Okey. Helal oğlum Kassadin. Baron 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 alalım bir baba. Ama bir baron alak bir baba. Ama şu bir baron alak, Ezreal yaşıyor ama gergin dakikalar yaşatır bu Ezreal bize. Bak şu smite'ın niye attı ya? Aa.
Ben aldım ya baronu. Lan! Oğlum baronu al, baronu al, baronu al. Baronu al. Void bitmedi değil mi? Sıfır al. Aynı sıfır al. Oğlum ne yapıyorsun Kassadin sen de ya? Birinci kalitede adam, yapacak bir şey yok. Geliyorum lan. Ay. Ay <laughs> Raja Gavanda. Coming, davay davay davay. Davay davay davay. Davay davay. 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 <laughs> Baba time'ı hissettir. Zonya bitik bitik. Bitir oğlum oyunu. Bitir oyunu. Bitir oyunu. Bitir. Lanet olsun. Bitir. <laughs> Okey. Oğlum Ufuk erken pes ettiğin gibi ha. Raja Gamandol, Raja Gamandol. Şuraya vur Raja Gamandol. Dın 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 dın. Haydi tak tak.